Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar bugün sizlerle bir bir
Süper Kızlar filmine çekeceğiz.
oynayacağız.
Oynatacağız. Ama çalışacağız yani.
Çalışacağız.
Tam yapamadık.
Biz uydurduk.
Sizinle beraber sizinle çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Wow. Geçelim arkadaşlar.
Saat uğraşmış.
İlk rolümüz Müzeyyen teyzenin cüzdanını çalacaklar. Müzeyyen teyze ben olacağım. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Hazırlanalım. Ay bugün de pazardan alışveriş yapayım da gözlerim görmüyor. Benim gözlüğüm nerede ya? Of nerede göz? Ay of oğlum gözlüğün falan var mı senin ya?
Teyzeciğim yok ama sana ya... Teyzeciğim yok ama size yardım edebiliriz.
Tamam.
Pazarımızda.
Oğlum sen şunu bir tut sen. Ben bir domatese bakacağım. Kaç lira domates?
Ee, yirmi beş lira var.
Ay oğlum. Cüzdanımı ona vermiştim. Çaldılar. <laughs> Çaldılar cüzdanımı. Ay. Ay. <laughs> İkinci rolümüz arkadaşlar.
Cüzdanı ben çaldım.
İkinci rolümüz şimdi biz yani Mısra'yla ben ya Ela ismim ama Asya'yla Elif olacağız.
Ben de bana manavcı olarak bunu giyeceğim.
<coughs> Manavcının adı neydi?
Manavcı olarak dayımın üstünü giyiyorum.
<coughs> Hamdi Hamdi.
Hamdi, Hamdi.
Hayır.
Hamdi, ha,
Ama
Manavcı.
Hamdi manavcı olacak arkadaşlar.
az önceki e, yaşlı teyze de Müzeyyen teyze.
Biz evet. Şimdi biz gelip ona soracağız ki teyzeciğim ne oldu? Teyzeciğim ne oldu diyeceğiz. O hala ağlayacak falan. Bize ipucular verecek. Sonra manava gideceğiz. Çok olay var. Hadi geçelim.
Ne oldu? Ne oldu teyze?
<laughs> Ay cüzdanımı çaldılar. Çaldılar.
Sakin ol, sakin ol. O nasıl biriydi?
Çaldılar.
İçinde ne var?
Çaldılar. Çaldılar. Altınlarım vardı. Altınlarım vardı. Altınlarım.
Tamam, sakin ol.
Altını paralarım vardı. Kaç lira var biliyor musun sen orada?
Sakin ol, sakin ol.
Ah.
Üçüncü rolümüz manavcıya sorular soracağız.
Bilmem bak o saati düşürme.
Ve geçelim. Evet. Manavcı ne biliyorsun bu olayla? Ne gördün?
Nasıl biriydi?
Ne, nasıl biriydi?
Yani şey biriydi.
Ne
Böyle saçı siyahtı.
başka?
Yani e, tam göremedim. Saçı siyah olduğunu gördüm.
Cidden görün.
Üstü de yeşildi yani.
Sizinki gibi miydi?
Aynen be, benimki gibiydi.
Peki.
Tüylüydü.
Evet. Bugün ne yaptın? Becerdin mi bir iş ya?
Cüzdanı çaldım.
Cüzdanı göster. Ne varmış bakalım cüzdanın içinde.
Cüzdanın içinde değerli zümrütler, elmaslar var.
Peki bu kadının ismi neymiş? O araştıralım, o kadında çok para var gibi gözüküyor.
İsmi M ile başlıyor diye biliyorum.
Allah'a. Yani yakalanmadık diyorsun ha? Yakalanmadım diyorsun.
Elime cüzdanı verdi bunu tut diye.
Bravo.
Ben de ablacığım muzlar, elmalar filan dedim. Sonra kaçtım gittim işte.
Peki seni gören olduysa o süper kızlar takımı var ya, inşallah görünmemişsindir. İnşallah Sinan.
Onlar orada yoktu da şimdi olayı çözüyor olabilirler.
İyi. Bu sefer yeneceğiz sizi süper kızlar. <laughs> Ah! Uf, şu, şununla ilgili bir araştırma yapacağız. Yarın da okulumuz var, hızlı uyumamız lazım ya.
Evet. Ama yani bu da önemli bir şey. Ne yapacağız?
İsmi Rüya olabilir mi yoksa?
Bilmiyorum. Acaba yine o kadın mı? Ya.
Uf, o kadın da hep şu dünyayı var ya, kurtaracağız bu dünyayı işte ya. Anla anla, beynine sok Rüya ya.
E anne.
Uf, onun numarası nerede kim bilir ya, açar mı ki? Böyle ee, başka numaradan arayalım dur.
Tamam.
Rüya, aa buldum. Durun, durun. Sen ara, sen ara. Dın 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 dın. Dın.
Açayım şu telefonu ya.
Dın. Dın. Of, şu kim bari açayım ya. Alo.
Alo, isminiz ne?
İyi. Siz kimsiniz ya? Akşam akşam beni rahatsız etmeyin ya.
Kötü kadınlardan biriyim ben.
Aa, sana bir şey diyeyim mi? Ay bizim şey var ya.
Ne?
Sinan işte o, neyse daha fazla anlatmayayım, şarjım bitiyor. Tamam.
Tamam. Ya yine öğrenmedik.
Of, yine öğrenemedik ya.
Yarısı, yarısında kaldık.
Yarısında kaldı ya. Şarjının da bitti. Neyse ya.
Ama
Okula gitmemiz lazım. Uyuyalım bari biz. Hmm, Masra kalk, sabah olmuş. Elif kalk.
tamam kalktım, hadi okula gitmemiz gerekiyor.
Of, çok uykum var ya. Of, dün çok çalıştık.
Evet.
Uf, bari telefon.
Yarısında kaldık yine ya.
Telefondan da şey alayım. Bizim şu bulmuşlar. Alo, buldunuz mu? Ha ne? Uf, hala mı araştırıyorum? Bakın okula gidiyoruz. Telefonu götüremiyorum. Akıllı saatimi götüreceğim. Uf, belki ama mesaj atın, tamam mı? Ararsanız hocamız kızar. Tamam. Tek bir çantayla gidelim yine ya.
Yani ne olacak? İlk çantayla gitmemize ne gerek?
Hoca niye bugün geç kaldı bu kadar ya?
Evet ya.
Ah, hoca geldi.
Selam çocuklar.
Günaydın hocam.
<coughs> Günaydın hocam.
Bugün dersimiz matematik.
Hocam biz... Hocam ya. Mesaj, mesaj, mesaj. Ay Elif mesaj geldi. Hocam tuvaletimiz çok geldi de tuvalete.
Tamam, gidebilirsiniz kızım.
Of, şey gelmiş, mesaj gelmiş ya bizim.
Bana da gelmiş.
Of, ne yapmış? Bulmuşlar izini. Hemen ben telefon ay, akıllı saatte bizim hologramımızı yapacağız. Onlar ders işleyecek, tamam mı?
Tamam.
Hop. Evet. Bari şunun yanına ışınlanır. Ah, ne şey buldun?
Spor yapıyordum ben de tam.
Ne buldun? Adamla ilgili ne buldun?
Ee, ayak izlerini bulduk.
Yerini?
Ee, es, e, eski hastanenin oradaymış.
Ne? Rüyanın adamları mı?
Evet.
Biliyordum ya. Üf.
Ya.
Neyse. Hemen gidelim bari, yetişelim.
Ben de
Ay, rüyanın şehrine gittim. Bekle. Konumuna bakayım bari.
hemen bakıyorum.
Rüyanın konumu.
Neredeymiş?
Hmm. Üf, İleriden sağ geliyor. Uf, rüyanın kanalı geliyor.
Tamam, hemen arabaya inelim.
Evet.
Haydi gidelim.
Ben... Of ya, bugün de çok yoruldum ya. Şu kötü kızlar da inşallah bizi bulmaz ya. Üf, İyiler midir, kötüler midir? Uyumam lazım ya. Uyumam lazım ya. Sıra kız. Bir sorun yaşadı da. Arkadaşlar. Heh, şimdi devam ediyoruz. Of ay uyuyorum ya.
Baskın yapmamız gerek.
Bu sesler ne? Sinan sen mi geldin?
Evet, ben geldim.
Tamam, ben biraz uyuyacağım.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Ay siz misiniz? Yardım et! Işınlan!
Işınlandı. Konumuna gir, konumuna gir.
Konumu kapat.
Helal ya. Konumu kapattı.
Ya ne yapacağız?
Üf, nerede bu kadın ya? Üf, nasıl ışınlandı ya?
He.
Sen neredeydin iki saat?
Şeyi araştırıyordum ya. Dışarıdaydım. Sinan geldi.
Bir de konumu kapattı.
Ama bir şey diyeyim mi?
Ne oldu?
Ben de bir şey buldum. Sinan tam geliyordu. Sinan'ı yakaladım.
Tamam.
Nereye götürdü?
Onlar
Sinan ışınlanabilir, ışınlanabilir ki.
ışınlanamaz. Çünkü akıllı saatini aldım.
Aferin sana.
Telefonunu da aldım.
Aferin. Bunu yapacağız.
İyilere uğraşmak neymiş görsünler gününe.
Görsünler.
Ben tabii bunu
Hayır, nasıl kol, kolumu da kapattı? Nasıl bulacağız?
rüyanın yerini ben biliyorum.
Nasıl buldun ya? İki saniyede.
Çünkü Sinan söyledi. Hep oraya giderdi. Ve bir baktım orada. Aha.
O zaman onun işi bitti.
De.
De.
Adamları yolladım, oradaymış. Adamlar Sinan gibi davranıp akıllı saatini ve telefonunu aldı. Gördün mü? Bana, bana muhtaçsınız kızım siz. Abi ben olmasam yapamayacaksınız abi.
Ama diğerlerini nasıl yakalayacağız acaba?
Diğerleri kim? Başka kimse kalmadı ki.
Şeyleri var ya.
Adamlar.
Evet.
Adamların da bir şey olmaz ya. Sanki bize gelip vuracaklar ya.
Buldum.
Bırak beni.
Rüyanın yeri doğruymuş. Seni de onun gibi öldüreceğim. Gördünüz mü? Planınız beni çakmadı. Ah! Sen diyeceksin ki dur yapma. Ne oldu? Bize bir de şey yapma mı? Yapma.
Dur yapma.
Ela yapma. Asya yapma.
Hayır, bunlar bize gününü gösteriyor.
Asya yapma yeter.
Of tamam. Ya koy şunu yerine.
Elimize geçeceksiniz.
Ne?
Öldüremeyeceksin.
Ne?
Asya yapma.
Elimize geçeceksin.
Kalk ayağa dedim. Kalk. Kalk.
Asya yapma. Çocuğun kafası gözükmüyor biraz.
Kalk. Ne yapamayacağız? Doğru söyle lan. Biz dünyayı alacağız. Bir daha söyle. Dünyayı alacağız. Emin misin? Çünkü rüya elimizde.
Aa,
Yeter ya, bayıl.
Asya
Bayıldı.
yapma diyecek.
Bayıldı. Şunu da alın, nereye koyuyorsanız koyun. Benim gözümün önünde olmasın ya. Ben de annemi arayayım bari. Ne yapıyormuş, annemi de aramadım hiç ya. Zaten ikimiz de kardeşiz, anneme derim.
Biz ne yapıyoruz siz, siz
Evet dur arayayım. Alo anne.
Ne olmuş?
Anne ne yapıyor? Ha, iyi biz de ya. Şu kötülerle uğraşıyoruz ya. Kötüler ne yaptıysa yaptı ya. Uğraşıyoruz.
Yapmayacak şey bırakmadım o.
Anne Müzeyyen teyze var ya senin arkadaşın. Ha?
Onun cüzdanını çalmışlar.
Onun cüzdanını çaldılar. Kadın iki gündür yataklara düştü. Kadın al. Ay anne gelsen iyi olur ya. Kadına seninle iyi anlaşıyordu ya.
Aynen.
Kadını uğraş. Kadını bir şey yaparsın anne.
Teselli eder.
Evet. Neyse ya, ya da gelme ya. Dur bekle anne, ben sana haber vereceğim Müzeyyen teyzenin. Ay bak e, <coughs> Has, Hamdi abi arıyor ya. Efendim Hamdi abi. Ha annemi getirecektim işte ya. Ha gelmesin mi? Üf, tamam ya. Ha, iyileşti mi? Bir Müzeyyen teyzeye ver bakayım konuşalım. Aa, ne oldu Müzeyyen teyze, iyi misin? Hmm, tamam tamam.
Of, ben de annemi arayayım bari tekrar ya. Anne? Tamam gelmene gerek yok ya. Müzeyyen teyze iyileşmiş.
Aynen.
O, olsun anne gelme ya. Neyse gelme. Ama ben sana gel dedim de gelirsin anne zaten. Anne gelirsin bak kızın.
Anne. Anne bak. Gelir.
Anne.
Biz dediğimize gelirsin anne.
Anne küserim. Bir daha konuşmam seninle anne. Tamam mı? Küserim anne. Tamam gelmiyorsun. Arayacağım ama gelmiyorsun. Evet.
Durmuyor.
Evet adamlarımız zor tutuyor mu hocam? Ya, ya sen ya sen.
Biraz ben yapamıyorum.
Ya sensin.
Yapamıyorum. Ya ben yapamıyorum.
Şunu yanlış. Hemen alayım ben.
Hayır, bence kafede çay içsin. Çay falan içsin.
Yok, o zaman yakalanırız. Yakalandın. İsmim neydi? Asya. Sinan elimizde. Nasıl oldu? Senin o adamların var ya çay içtiğin falan. Son çay yaptıkları. Bak akıllı saatin nerede şu an sence? Adamlara verdim değil mi? Bu adamlar kimler? Benim adamlarım. Yani ışınlanamıyorsun da. Seni de öleceğim. Öldüreceğim seni de. Şimdi diyeyim ki Ela.
Ela yap. Asya yapma.
Elif bırak. Yapacağım. O kadar kötülük yaptı bize. Yapacağım. Bu kadarı da olsun ama ya. Onu yapma bunu yapma. Sen de bayıl artık yeter ya. Bunu da bayılttık. Ve filmimizin sonuna geldik arkadaşlar. Daha uzun çekeceğiz ama arkadaşlar o rüya yolunda oynadı hem şey. Ben rüya müzeyi. <coughs> Bu da Hamdi ile oynadı. Sonra kötü kadın oynadı. Sonra iyi adam oynadı. Öyle arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz bir dahaki videomuzda.
Kes.
Bye.
Kestik. Kes.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı,
Unutmayın. Unutmayın.
yorum yap.
Paylaşmayı.
Din dong.
Ding dong.
Kestik.